Köye Pinterest evi yaptırıyorum part bire. Hoş geldiniz efendim. Mehmet Efendi, yani kocamla hep hayalini kurduğumuz bir şeydi bu. Birbirimizi hep bir gün kiradan çıkarsak o ev mutlaka bahçeli olsun dedik ve işte o ana geldik. Bizim de bir yuvamız oluyor. Evin ilk betonu atılırken şık şıkırdım, hazırlandım tabii. Kayınvalidem de geldi. Biraz zorlandı o. Kurbanımızı da kestik kızlar. Burada da mimarımızı görüyorsunuz. Her anımızda yanımızdaydı ve şu anki halleri Allah'ım inanılır gibi değil kızlar. Şu Mehmet Efendi'nin heyecanı. Burada Mehmet Efendi'nin deniz manzaralı diye öve öve bitiremediği cimicicik görünen denizimizi gösteriyorum. Ne? Çatı formu oluşmaya başladı bile kızlar. Vallahi mimarımız diye demiyorum. Onun için olmaz kavramı yok. Ne istesem saçma bile olsa mantıklı hale getirip bana sunuyor. Evimiz ne ara bu hale geldi ya, şaka gibi. Her fırsatta manzarayı da çekmeyi ihmal etmiyorum. En sevdiğimiz şey inşaata gidip önce sonrası için videolar çekmek. Tabii video çekmek bahane. Evi görmek için gidiyorum. Ülem boyum yetmedi ya. Ve çatı betonluğu hazır. Tabii ki de benim için çok önemli anlardan biri olduğu için şık şıkırdım, hazırlanıp gittim. De topuklularla, neyse arabada spor ayakkabım vardı da kurtardım. İlla o cimicicik görünen denizi göstereceğim size. Of var ya, şöyle şeyleri izlemek terapi gibi resmen. bin beş yüz tane foto ve video çekildikten sonra beton işi bitti. Sıra geldi dış kaplama seramiğine. Mimarımız birkaç örnek getirmiş ama asla karar veremiyoruz. Ev formu oluştukça detaylar bizi zorlayacak gibi ama olsun, o da çok keyifli. Odalar falan oluştukça içim içime sığmıyor şu an. Asel'in odasından aşağı bakıyoruz. Galeri boşluğunu falan gösteriyorum size. Bu da evimin girişi. Arkadaşlarımla ön prova bile yaptım. Farkında mısınız? Evin duvarları falan örüldü. Artık odalar resmen belli. Ay, evimin son hali görüyorsunuz. Devamı için takipte kalın.